Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir örgü ipiyle güzel bir yelek çalışması anlatımı yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Şöyle ipimi aldım ve zincir çekerek başlıyorum. Sizler hangi ölçüde yapmak isterseniz zincir ebatını dilediğiniz boyda yapabilirsiniz. seksen santimse seksen santim, doksan santimse doksan santimlik zincir üzerine tamamlayabilirsiniz. Şöyle zincirlerimi tamamlayıp geliyorum. Şöyle yeterince zincirimi çektikten sonra artı dört tane, şöyle hatta beş yapalım. beş tane zincir çektim, tığın başına aldım ve şöyle hemen bir tane kutucuk yaptım. Bir tane zincir, bir atladım, bir trabzan, bir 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 zincir, bir atladım, bir trabzan şeklinde arkadaşlar bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle iki motif üzerinden göstereceğim. dört tane zincir çektim, tığın başına aldım. Kutucuğun üzerine bir trabzan, bir zincir. Hemen tekrar bir kutucuk daha yaptım. Tığın başına aldım. Kutucuğun içerisine bir trabzan, yanına bir trabzan, bir zincir, tekrar bir kutu, bir zincir, ikinci kutu, bir zincir, üçüncü kutu. Tığın başına aldım. Tekrar yuvanın içine bir trabzan, bir trabzanın tepesine tekrar bir zincir, Bir kutucuk, bir zincir, bir trabzan, yani bir, iki, bir zincir, tekrar üçüncü kutucuğu yapıyorum. üç tane kutudan sonra şöyle üç trabzan bir kutu içerisine tamamlamış oluyorum. Bir zincir, bir zincir, bir tane kutucuk fazla yapmışım, onu şöyle kapatalım, birleştirerek yapalım. Yani başında ve sonunda birer tane, pardon ikişer tane boş kutucuklar oluşacak. Motifimizin üçüncü sırası, dört zincir çektim, yönümü çevirdim. Tekrar bir trabzan yaptım. Yani bir kutucuk yaptım. Hemen trabzanlarımın sağ kısmına, kutucuğuna trabzan yapıyorum. Tepesine trabzan, kutucuğa tekrar trabzan. Bakın ne yaptık? Üçlü olan trabzanın üzerine sağ ve sol kutu, kutucukların içerisinde trabzanlar yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan eklemiş olduk. Yani bir kutucuk kaldı başta. Tekrar burada bir tane zincir çekiyorum. Bir kutucuk yapıyorum. Tekrar bu üçlü olan trabzanın sağ ve sol kısmına trabzanlar yapıyorum. Toplamda yedi tane trabzan olacak. Kutucuğun içerisine bir, tepeye bir, tekrar bir zincir, bir kutucuk, üçlü olan trabzan içerisine bir, tepeye bir tane zincir ve sonuna bir kutucuk yaptım. Dönüyorum. Tekrar dört tane zincir, yönümü çevirdim. Bakın şöyle bir görsel oluştu. Tekrar tepeye. Şimdi şu üçlü olan trabzanın aynı sırayı yapacağız uygulamayı. Bir zincir, bir atladım, trabzanın tepesine battım. Tekrar bakın iki tane trabzan, yani buradaki kutucukla devam ettim. üç tane yan yana trabzan yapıyorum.
Bir zincir, tekrar bir atladım, diğer trabzanın tepesine battım. Bir zincir, tekrar tepeye battım. iki, bir zincir, bir atladım, yuvaya battım. Tekrar burada üç, bir zincir, bir atladım, yuvaya battım. Bir zincir, bir atladım, tekrar bir zincir. Yani arada üç tane kutucuk oldu. Sonunda iki kutucuk bıraktık. Dönerken dört zincir. Angora yün iplerle çok güzel oluyor bu model arkadaşlar. Belirgin olması için bir tık kalın iplerle çalıştım. Hatta bebek battaniyesi de olur. İnanın yelek, hepsi çok yakışan bir model. Önemli olan burada ipin arkadaşlar hangi alanda kullanacağınız, yapacağınız. Şimdi bir atlıyorum, bir kutucuk yapıyorum. İlk sıra, birinci sıranın tekrarı. Kuş ayağı dediğimiz model. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Burada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada motifimizi kurarken bir üst sıranın da temeli olan şu üç trabzanı başlıyoruz modelimizde. Şimdi onu göstereceğim şimdi. Tekrar burada bir, iki kutucuk yaptım. Hemen bu iki kutucuktan sonra bir, iki, üç trabzanımı yaptım.
Tığın başını aldım. Bakın fark ettiyseniz trabzanın tepesini yapmadım. Çünkü modeli kuracağız. Modeli kurarken de diğer ikinci modelin buradaki e, temelini atıyoruz. Hemen buraya bir, iki, iki defa da ilmek çıkarttım. Tığın başını aldım. Yanındaki yuvanın alt boşluğuna, yani bir, iki, ikinci boşluğundan bir, iki. Tekrar tığın başını aldım. Şimdi üçüncü sıradayım. bir, iki, üç. Üçüncü boşluktan aşağıdan yukarıya doğru uzatıyorum. bir, iki. İpiniz ince ise üç dört defa da çıkarabilirsiniz. Hemen yanındaki bir, iki. İkinci yuvadan ilmek çıkartıyorum. Tekrar tığın başını doladım. Hemen birinci olan yuvaya bir, iki. Şimdi bu tığımdaki ilmeklerin hepsini şöyle beraber topladım. Bir tane zincir ile kapattım. Burada iki tane zincir çektim. Tığın başını aldım. Ne yapmıştık burada? Bakın modeli kurmaya başlamıştık bir üst sıranın da. Hemen buraya üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Bir zincir. Tekrar pardon. üç trabzanı yaptıktan sonra hemen tekrar başlıyorum bakın. İlmek çıkarıyorum. bir, iki. Tığın başını aldım. bir, iki. İkinci yuvadan bir, iki. Tekrar tığın başını aldım. bir, iki, üç. Üçüncü yuvadan bir, iki. Tekrar tığın başını aldım. bir, iki. İkinci yuvadan bir, iki. Tekrar tığın başını aldım. bir, iki. Hepsini beraberce topladım. Bir tane zincir ile kapattım. Tekrar yanına iki zincir çekiyorum. Yuvaya üç trabzan yapıyorum yine aynı şekilde. Devam edeceksem arkadaşlar yine aynı şekilde kutucuğun içerisinde trabzan yapıp aynen buradan ilmek aldığım gibi devam ederek ilerliyorum. Sonunda tekrar iki tane kutucuk olarak ilerliyorum. Yönümü çevirdim. Şimdi ördükçe daha da netleşecek. Bakın motifimiz bu şekilde ilerliyor. Bir zincir. Şimdi hiç değişmiyor arkadaşlar. İkinci sıramızı takip ederek devam ediyoruz.
yedi. Bir tane zincir. Tekrar boşluğun içerisine batıyorum. bir, iki, yedi tane yapıyorduk. üç, dört, beş, boşluğa altı. Her zaman bir alt sıradaki deseni takip edebilirsiniz. Bir zincir, tekrar yedi trabzan. Bakın şöyle. Şimdi bundan sonrasında ne yapacağız? Bundan sonra tekrar bakın şuradaki sırayı yapacağız. En son hepsinin üzerine kare kutucuklar tamamladıktan sonra motifi kurarken bir üst sıranın da bakın şuradaki üçlü olan trabzanın temelini kuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparak sizler de tamamlayabilirsiniz. Ben bu modeli arkadaşlar bana hediye gelmişti. Bu yeleği şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu şekilde. Dilerseniz de bu yeleğin de yaka kesimini yapabilirim. Yorum kısmına yazarak belirtebilirsiniz. Anlayamadığınız yerlerde lütfen yazınız. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.